Kendisinde şu üç şey bulunan kişi, hem sevabı hak etmiş hem de imanını tamamlamıştır. Dünyada yaşadığı güzel bir ahlak, kendisini Allah'ın yasaklarından uzaklaştıran vera ve cahilin cehlinden alıkoyan olgunluk. Dünyada zühd sahibi olmak demek, kendine helali haram etmek yahut kendini maldan mahrum etmek demek değildir. Dünyada zühd sahibi olmak demek, kendi elindekinden çok Allah katındakine güvenmek ve sana bir musibet geldiğinde sevabı sebebiyle o musibetin senden ayrılmasını istemeyecek kadar ondan razı olmak demektir.